Selam arkadaşlar. Macera başladı. Mükemmel bir yerdeyim gene. Bugün yeni macerada beraberiz. Şöyle arkadaşlar zirve bir alan taramayla şimdi aşağı doğru bir bakacağız. Şöyle tuttuk alan taramamızı. Ya Allah bismillah dedik. Ne yapıyor başkan?
Havayı sallamaya başladı.
Şöyle gidelim değil mi?
Hareket et, evet. Hareket etmezsen bu yönünü bulamaz.
Evet.
Yavaş yavaş.
Şöyle.
Çok yavaş yürüyeceğim arkadaşlar bunda.
Evet. Bir daha tazeleyelim. Direkt aşağı git diyor. Hayırdır bakalım.
Bak. Git başkan.
Değerli. Gördünüz mü arkadaşlar? Çıktım. Ama ne var burada? Bak. Değerli verir tabii. Şuna bak. İşarete bakın arkadaşlar. Kafaya bakın. Şöyle. Bir kertenkele kafası mı başkan bu?
Evet evet kertenkele bak.
Hı? Bakın arkadaşlar kertenkele kafası. Ama şurayı bakın. Şurada bir murç var değil mi başkan?
Evet.
Şura.
Uzun yön yapmış bak o yana.
Şuraya bakın. Kasa değil mi başkan?
Evet, kasa yüzde yüz kasa.
Bakın şimdi zirve bir. Bakın. Geldik. Tak. He?
Evet, direkt kilitliyor. Niye? Boşluk yok çünkü.
Bakın arkadaşlar. Ya şu işçiliğe ben diyorum ki. Ne diyorsun sen buna başkan ya? Şöyle. He?
Vallahi başkan mükemmel ya.
Şuna bakın ya arkadaşlar ya. Ay.
Her şeyini yapmış. Bak omuzunu falan bak şuraya görüyor musun?
Her şey ya. Burayı kasa yapmış arkadaşlar. Şurada da bir V işareti yapmış değil mi başkan?
Evet.
Şu kayayı bu yanı vermiş, şu V. Bakın. V burada. Tam olarak burada. Kasa burada. Bakın kasaya. Şurayı bir murç vurmuş. Bir kertenkele kafası gibi de burayı yapmış. Mükemmel bir işaret. Şurayı da kesmiş bakın. Bir daha bakalım zirve birle.
Tam ayağını atar atmaz kilitliyor başkan.
Oo. Çıkayım üstünden.
Ne diyor? Geri dön.
Geri dön diyor. Bir de oradan geleceğim ben yukarıdan. Çekil bam, aşağıdan geleceğim. Böyle tutacağım şimdi, yan tutacağım. Şöyle yaptım. Bu yana attı hemen. Bak bir daha yapalım. Arkadaşlar bunun içinde güçlü altın var ha. Başkan.
Bunda mı?
Ee, vallahi çok güçlü altın var bak. Tuttuk. Niye biliyor musun? Tuttuğumda o yana atıyor hemen. Gelelim.
Oo, hemen vurdu başkan göğsüne.
Hiç açmıyor ha.
Evet.
Şöyle gidelim. Geri dön diyorlar. Arkadaşlar şimdi burayı başlayacağız. Evet arkadaşlar, kafa kamerasıyla zirve biri kullanmıştık. Şimdi görüyorsunuz şuradaki işareti başkan kafayı net kes. Şuraya bakın. Şu işçiliğe bakın. Takdir sizin. Mükemmel bir işçilik yapılmış. Bak şuraya bir tane murç vurulmuş değil mi başkan?
Evet.
Şuradaki kasaya bakın. Şöyle geçelim. Bakın. Adam burayı kasa yapmış arkadaşlar. Bu kasa. Yıllar olmuş bu. Şu murç. Şu kafa mükemmel. Şöyle. Bu kafayı da bu hayvan figürü de neyi benzettiniz? Yazabilirsiniz. Mükemmel ama bir işaret yapılmış. Şurası da V arkadaşlar yapılmış kayaya. Şöyle V. V'ye de yön verilmemiş. Hafif şöyle biraz uzun yön verilmiş. O da burayı gösteriyor değil mi başkan?
Evet. Abi kapıya baksana ya.
Şurada da bir kesme olmuş. Şu kayada. Burası yığma arkadaşlar. Şöyle bakın değil mi?
Evet.
Burası yığma. Mükemmel. Şimdi burayı başlıyoruz bakalım. İyi seyirler. Başla bakalım başkan.
Bismillah ne çıkacak? Başkan.
Hı.
Zirve bire güveniyorum da. Bir de dedektör tutayım buraya.
Hı. Bana dedektör tut.
Bir bakayım bakalım. Onu, onu aklıma hiç gelmedi, ona bakayım.
Tut bakalım. Ben zirve bile güveniyorum da bir tut bakalım gene. Alacak mı bakalım. Getir bakalım şu dedektörümüzü. Kafaya tut başta. Yok mu? Kafada yok.
Var başkan ya.
Var ya. Bak arkadaşlar.
Abi zirve bir abi. Kaçırma, kaçırmaz ya.
Yüksek abi. Bir daha aşağıdan gel. Şöyle yani mi şöyle? Ha. Yok. Nerede tam? Tam kasada mı? Bakın.
Tam başkan burada.
Gel bak. Bak arkadaşlar.
Burada başkan bak.
Tamam başkan. Bak tam kasada değil mi?
Tam kasanın üstünde başkan.
Arkadaşlar gördünüz mü? Dedektör de aldı. Demek ki zirve bir doğru atış.
Kaç, kaçırmıyor abi.
Ne diyorsun?
Zirve bir, zirve bir kaçırmaz başkan da.
Kaçırmaz arkadaşlar.
Yine de bir de olur ya bu makine. Ne olur mu? Dedektörle bir de bakalım.
Bilemezsin mineral falan olur değil mi? Ama sert mi başkan o? Kiremit tozundan dökme mi başkan o?
Başkan. Bu acayip bir dökmemi de. Karışım duvar.
Aa, hayatım dökme değil mi?
Hı.
Bak dökme.
Baksana şuraya.
Gösterelim istersen arkadaşlara değil mi?
Ya.
Dökme. Başka.
Bence de.
Kafayı tam çıkardın ha. Var ya bu kasalar var ya bu bu, bu kasalar bu kasalar bizi öldürecek yarlar.
Dur şurada alayım sana.
Değil mi başkan? <laughs> Bakayım ben bir başka bir şey. Bak kafayı tam çıkardın şimdi.
He.
Adam ne işçilik yapmış şuna ya, değil mi? Nasıl yaptın bunu? Ya adamlar ne işçilik yapıyormuş eskiler ya. Heykeltıraşmış ya. He?
Şimdikilere bak. Murcun olduğu yeri görüyor musun?
Murç çıktı bak oradan. Kır orayı bak. Şeyi tam çıkaralım murcu. Oo. Murç mu varmış başkan orada?
Murç varmış başkan.
Hmm. Orada murç var ya.
He.
Tüm ayır orayı ya. Öbür tarafını.
Şurayı.
Ya oğlum keserek git öyle. Oo. Güzel mi?
Çok güzel başkan.
Hı? Başkan burayı ayır ben merak ettim. Bunun içinde fosilci bir şey. Kır öyle vur ben çekici. Çekici vur. Ha. Ne çıktı başkan? He? İçinde bir şey var başkan. <laughs> Vallahi var ya.
Hadi iyisin başkan yine.
Ha orayı da açmam. Şu kasayı bir görelim değil mi?
Yani.
Burayı diyorum. Şu arığı da kes. Şu kasayı şurayı yani. Şöyle bir kessene şu kasayı bir görelim ne şeklini ya. Bu yana gitme çok. Ha? Ben şu kasayı nereden geldiğine bakacağım. Bak. Adam nasıl dökmüş bunu görmüyor musun? He?
Dur abi.
Ortayı kesmiş adam. Ortayı adam mükemmel bir kasa yapmış. Şu kafayı da burayı koymuş özellikle. He? Tarla sahibinin parası olmasın bu?
Vallahi kim olursa olsun. <laughs> Biz bu, bu, bu bize lazım.
Çıkmıyor mu? O zaman sen şurayı kes abi şöyle. He?
Şuradan ne?
Kes, kes.
Kes.
Bu ortayı keseceğin orta top gibi çıkacak işte başka. Doğru değil mi?
Şöyle aynen. He.
Burası
Şura. Açacağım.
çekiç de kırasın.
Çek kırar da biraz. Şurayı.
Hmm. Çıktı. Ortayı nasıl gider mi?
Gidiyor ya.
Mecbur gidecek başkan.
Başka çare mi var ya?
Onlar yaptıysa
Aa, kıvama geldi bakın arkadaşlar.
gidiyor değil mi?
He? Kıvama geldi ya. He? Gidiyordu.
Gider gider.
Dayanamadı. Dayanacak ama diyorsun he? Şöyle yap bak başka. Yavaş yavaş.
Yok.
Yok mu? O şey çıktı bak orada bir parçayı çıkarsana bak. Parça. Bak o parça.
Şu.
Çıktı o parça. Ha gidiyor ama ya.
Gider gider. Yiyor.
Hı?
Ama neydi attılarsa ne sert ya.
He ya.
Betonun alt etmiş ya.
Gitmiyor mu? O zaman sen oradan arkadan çak başkan ya. Hep oradan çakıyorsun. Bir de şu yandan çak. Ha oradan çak. Bunu biz bunu biz herhalde zombi olsaydı çok işim rahattı değil mi?
Kırdıydım onu ya.
Acaba diyorum başkan şu büyük var ya bak şunu şu şu mor. Şu büyük şuradan çaksan az önceki yerden diyorum. He?
Nereden?
Az önceki yerden çaksan patlatmaz mı diyorum. Şu var ya ara var yani dedin ya içeri gidiyor. Şuradan şuradan şuradan. O bir şeye ha oradan. Ha oradan içeri. Ha. Patlatmaz mı diyorum acaba?
Olabilir.
Hı? Patlamaz. Dökme orasından ya. <laughs> Bu nereye gitti lan? He? Yok. Var mı gidiyor mu?
Gidiyor.
Nereye gidiyor o? Allah Allah. He? Ama çatlamış başka.
Çatlamış mı?
He bak orada. Gidiyor Allah içeri.
Ne var oğlum içeride?
Hı?
İçeride ne var?
Bir bakalım ne var olduğuna bakacağız.
Gitti. Abo ne yaptın?
Ha.
Nereden aldın sen bunu?
Nereden yardı bak.
He? Şii. Sen kesiciyle şuradan yavaş yavaş ayır bakalım içinde ne var başka. O orada kalsın, değil mi?
Şuradan değil mi?
He?
Bak bir şey varsa.
Hayır hayır içine sok bak.
Bak.
Merak ettim ne var ya?
Bir şey varsa parçalamasın değil mi?
He? Ya işte işin ne varsa parçalama. Dur. Şu, şu kayaya vur. Ayır onu orada. Ha?
Gitmiş zaten.
Bak kalıbına bak, kalıbına.
Gitmiş gitmiş.
Bak kalıbına bak arkadaşlar. Benim anlatmak istediğim olay buydu işte. Bu adamlar bunu başkan ortaya koymuş, bunu koymuş. Kasa, esas kasa bu.
Yapıştırmış. Evet tabii o kasa.
Tabii. Bak. İşte bak. Arkadaşlar size zirve adamı ne bilgiler paylaşıyor. Bunları parayla alamazsınız değil mi? Şuraya bakın.
Ya.
Nasıl? Nereden çıkardım bak. Aa. Bak nasılmış kalıp, ötekini al.
Şunu.
Düşer mi? Yok bak. Uri, şuraya bak. Şuna başkan yeşil yeşil. He? Fosil mi başkan?
Vallahi yere bak yere ya.
Adam ne yapmış bak. <clears throat> Affedersiniz adam. Heyecandan sesim gitti ha.
Abi yere baksana şuraya. Şuna bak ya.
Şuraya bakın arkadaşlar ya. He?
Dökme.
Şuna bak hacı şimdi başkan. Bundan mı mesela şimdi? Dedektör açık. Aa, bir şey çıkmış burada.
Hani? Hani?
Para sarı.
O, o başkan. Bu yana vurunca
Ee, vurunca oradan bu yana sarılar çıkmış.
şunu alayım o zaman.
Al. Al bakalım. Obo! Bunlar ne?
Vay. Başkan. Sarılar buradaymış.
Kafaya mı koydun? Getir onu kır bana başkan şurada.
Şunu mu?
Ee, burada kır. He? Kır bakalım. Kır bana, merak ettim içinde dur. Lan para düşüyor pasoya.
Oo başkan.
Abo. Kesici nerede senin abi?
Kesici burada.
Bununla olmaz o işte. Tamam şurayı bir düzelt bakalım. Hmm. Kumbara mı varmış burada?
Bunda kumbara var başkan.
Dik aşağı doğru dök bakalım ne içinden dökülüyor. Dök bak. Hani dök dök dök. Nereden çıkıyor buna? Kır abi şunu kes ya. E sen büyük kesici bir al gel.
Şunları alayım. Şunu.
Alayım ayak altından. Oh başkan.
Hmm, altınlara bak. <clears throat> Nereden çıkıyor bunlar ama?
Kayanın.
Yok mu? Acaba de, de, dedektör tut istersen, varsa yok, yoksa kırmızı olsun, uğraşma. İçinden düşmüş.
Şunu dedektör tut.
Yok. Yok. Gene de kes bir ya. Bakayım.
Yok ya.
Yok mu?
Hı.
Yok değil mi?
Yok başkan.
Yok değil mi? Yok arkadaşlar. Boşmuş he.
Boş. Kenarına yapışıyormuş.
Arkadaşlar şunu al da şu kasaya bir daha tut bak. Şu paraları, şu sarıları. Hep sarı mı?
Hep sarı başkan.
Bunları al diyorum. Dedektör tut bana, altta var mı daha? Burayı devam edelim altta varsa. He? Dedektörü tut bakalım.
Şunu alayım da buradan.
Yok mu? Yok arkadaşlar. Şunun içinden çıktı. Görüyorsunuz. Sarıları görünce zaten bizde heyecan bastı.
Yani.
Arkadaşlar mükemmel. Nereden çıktığını siz de gördünüz ama kafası kaldı başka.
Baba kalsın başkan, kafayı kırma ya.
He? Kafayı gördünüz mü? Kafa, kafa kaldı arkadaşlar.
Dursun.
Gördüğünüz gibi net olarak kafası kaldı. Çıkanlar sarılar. Dehşet sarılar.
Çok.
Arkadaşlar videoları beğeni atın. Bu tür bilgileri, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız videolara beğeni atmayı unutmayın.